Herkese merhaba. Bu videoda yapacağımız alıştırma size hayatınızda önemli insanlara karşı kendinizi nasıl açtığınızı gösterecek. Videonun açıklama kısmında alt kısımda bulunan dosyayı açın. Orada sol tarafta bir takım bilgiler bulunuyor. Ve tablonun üst kısmında da hayatınızda muhtemelen size yakın olacağını, yakın olacağı düşünülen insanların listesi var. Eğer anne ve babanız hayatta değilse, eşiniz, çocuğunuz yoksa o kısımları boş bırakabilirsiniz. Bunun yerine yakın olduğunuzu düşündüğünüz başka insanlarla, kardeşler, kuzenler veya diğer yakın arkadaşlar gibi kişilerle doldurabilirsiniz. Bu alıştırmayı yaparken bir puanlama sistemi kullanacağız. Puanlama sisteminde vereceğimiz puanlar sıfır, bir, iki ve çarpı işareti koyacağımız bazı maddeler olacak. Peki bu maddeler ne anlama geliyor? Bunları neye göre vermeliyiz? Bu puanları neye göre yapmalıyız? Bundan kısaca bahsetmek istiyorum. Eğer bu konuda karşı tarafa hiçbir bilgi vermedim, karşı tarafın bu konuda benimle ilgili herhangi bir bilgisi yok diye düşünüyorsanız vermeniz gereken puan sıfır. Eğer bir puan verdiyseniz bu konuyla ilgili genel gerçeklerden bahsettim. Ancak konunun tamamından bahsetmedim. Bahsetmediğim bir takım şeyler var dediğiniz şeylerde bir puan verebilirsiniz. iki puan verdiğiniz maddelerde ise bu konudan tamamıyla söz ettim. Duygularımdan, düşüncelerimden, beklentilerimden, isteklerimden ve ihtiyaçlarımdan bahsettim. Karşı taraf bu konuda tamamen e, fikir sahibi dediğiniz şeylerde iki puan verebilirsiniz. E, çarpı koyduğunuz maddelerde ise şu anlama geliyor. Karşı tarafa bu konuda yalan söyledim. Karşı taraf bu konudaki fikirlerim hakkında yanlış bilgiye sahip dediğiniz maddelerde çarpı işareti koymanız gerekiyor. Ölçekte sizinle ilgili hem genel hem de özel toplamda altı tane alan bulunuyor. Bu alanlar beğeni ve ilgi alanları, tutum ve düşünceler alanı, iş yani çalışma alanı, para alanı, kişilik alanı ve beden vücut algısı alanı olmak üzere altı alan bulunuyor. Alıştırmayı yaptıktan sonra verdiğiniz cevapları inceleyin. Hangi alanlarda konuşmak sizin için kolaydı? Yani bir ve iki puan verdiğiniz yerlere bakın. Bunlar hangi konulardı?
Hangi konularda konuşmak sizi daha çok zorladı? Yani burada da sıfır ve çarpı işareti koyduğunuz alanları incelemelisiniz. Hangi konularda konuşmak sizin için zordu? Yani sıfır ve çarpı işareti verdiğiniz konular nelerdi? Bir de şunu düşünmenizi istiyorum. Sıfır ve çarpı işareti verdiğiniz alanlarda bunları saklamak için, bunlardan konuşmamak için ne kadar enerji harcıyorsunuz? Bunu da düşünmenizi istiyorum. Şimdi sizi zorlayan konuları ve kişileri gözden geçirin. Bunların neler olduğuna ve kimler olduğuna dikkat edin ve bir sonraki video için bunları aklınızda tutun. Çünkü bir sonraki videoda kendinizi açmanın nasıl uygulanacağını, engellerin üstesinden nasıl gelineceğini sizlere anlatacağım. Video ile ilgili sormak istediğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.